Neden tekrar sahneye çıkalım ki?
Hadi ama bu bir yeni yıl. Kim bizden daha havalı olacak?
Kızlar, her şey harika olacak. Düşünsenize, kendimize harika kıyafetler alacağız ve herkesi şaşırtacağız. Kızlar, daha hızlı giyinelim. Uzun konuşmalarımız yüzünden bir şey almaya vaktimiz olmayacak. Evet, sana katılıyorum.
Geliyorlar, geliyorlar.
Merhaba Bunny.
Merhaba Bunny.
Merhaba Froglar.
Merhaba Froglar.
Dinleyin kızlar. Şu anda konuşacak vaktimiz yok. Sonra konuşalım. Bekleyin, size tek bir sorumuz var. Neden herkes krevine geri geldi? Buraya asla geri gelemeyeceklerini düşündük. Onları neden affettiniz? Tüm bu yoğunluktan yine sorunlar yaşanacak. Froglar, başınızı dik tutun, her şey yoluna girecek.
Şimdi kıyafetlerimizi alacağız. Çünkü bu gece konser var.
Evet Froglar, sizi de davet ediyoruz.
Giriş ücretsiz.
Gelin, orası serin olur. Ah, kesinlikle geleceğiz. Ama sadece biz konserde olsaydık daha iyi olurdu. Ve tüm bu hareket değil. Gidip onlarla bir hesaplaşma ayarlayalım. Ne? Gidip onlara bağıralım ama sebepsiz yere.
Diana, bugün siyah bir araba mı kullanacağız?
Evet kızlar, çünkü arabanın üstü açık. Bu kadar soğuk yeter bize.
Önemli olan mağazanın havalı kıyafetlere sahip olması.
Knopa, endişelenme, en iyisini seçeceğiz. Pekala gidelim, zaman akıyor.
Pekala gidelim, zaman akıyor.
Hadi gidelim.
Kıpırdama. Yakalayayım mı? Benden kaçarsan alnına yumruğu yersin.
Çocuklar, ne sipariş vereceksiniz? Tamam, iki cappuccino.
Ya sen Polis George, yeşil çay ister misin?
Evet, yeşil çay. Seni uyarmıştım.
Neden kavga ediyorsunuz? Bugün bir konser olacağını biliyor muydun? Bilet aldınız mı?
Konser mi? Biletleri nereden alabiliriz?
Biletler bizden satın alınabilir.
Hala almadınız mı? Siz ezik misiniz?
Ice, bana ön sıradan bir bilet ver.
Tamam George, şimdi çay yapacağım ve sana bir bilet vereceğim.
Peki ya siz çocuklar?
Daha ucuz bir bilet istiyoruz.
Hem de indirimli.
Peki kızlar, şimdi sizi Bunny ile barıştıracağım ve arkadaş olacaksınız. Bizimle arkadaş olmayacaklar Ebi. Kızlar, Bunny'yi tanırım, naziktirler.
Önemli olan bizi dışarı atmamaları. Aksi halde çok yazık olur.
Kimse sizi dışarı atmayacak, hadi ama. Bunny, Bunny kızları, Ebi geldi.
Sen de duydun mu? Bu yemek isteyen aç bir filin sesi. Ve bu da pençesi yaralanmış bir aslan. Her gün hayvanların hayatını kurtarıyorum ve yardımına ihtiyacım var. Bu hayvanları en iyi hallerine getirelim ve her biri için ev inşa edelim. Şimdi oyunumuzu indir. Hayvan arkadaşlarımız seni bekliyor.
Bu garip, hiç kız yok. Bunny, Bunny kızları. Ebi burada değiller, bir not bırakmışlar. Bu nasıl? Of, şu Bunny'ler. Bunny odada değil, bu yüzden lütfen odamızı terk edin. Kapıyı kapatın ve dolabımızdan uzak durun. Bu arada odamızda video gözetimi var.
Vay canına. Kıyafet almak için butiğe gittik. Bu arada sizi konserimize davet ediyoruz. Baniler öpüyoruz. Hayatları harika.
Hayatları harika.
Kıyafet almak için butiğe gittiler. Kızlar, Bunny'nin bugün konseri var. Bunny'nin bu gece konseri var. Vay canına, nasıl unutabilirim ki, prova yapıyorlardı.
Koç yapıyorlardı.
Zaten unutmuşsun.
Performansları umurumuzda bile değil.
Kızlar bunu yapamazsınız. Konserine gideceğiz ve gitmeliyiz.
Ve bunlar görmek istediğimiz kızlar değil.
Bunny nerede?
Nastya nerede?
Çocuklar endişelenmeyin, Bunny odada değil. Çekmecelerden uzak durduk. Kızları Bunny ile barıştırmaya geldim ama yoklar. Vay canına, siz ne biçim sevgilisiniz ki kızlarınızın nerede olduğunu bilmiyorsunuz?
Kıyafet almak için butiğe gittiler.
Oh, ben kuş beyinliyim. Bunny'nin bugün konseri olduğunu tamamen unutmuşum.
Konser nerede?
Ne konseri?
Yeni yıl konseri çocuklar. Al bakalım, bilet aldınız mı?
Demek kızlarımızın konseri bu. Bilete ihtiyacımız yok.
Eğer konsere gitmek istiyorsanız acele etmelisiniz.
Muhtemelen hiç bilet kalmamıştır.
Merak etmeyin çocuklar, biletleri alacağız. Kızlar acele edelim, bilet almamız lazım. Konserde olacağız.
Konserde olacağız.
Çocuklar çok garip davranıyorsunuz. Mavi evdeyken bizi sevmeyi bıraktınız mı?
Belki de çoktan Bunny ile takışmışlardır.
Hayır, kimseyle takılmadık.
Sizden rahatsız olduk.
Neden? Sizden rahatsız olması gerekenler biziz. Biz mavi evdeyken bize birkaç kurabiye bile getirmedin. Siz erkek arkadaş değil, cimrisiniz.
Cimri miyiz?
Ve siz de hainsiniz.
Pembe evden çıkman için seni zorlamadık.
Biz pembe ve sadığız.
Oo, ne kadar tatlı.
Oo, ne kadar tatlı. Şirinlik sınırların üstünde.
Nancy sen otur ve sessiz ol. Hain olan senin erkek arkadaşın değil.
Lauren, beni her şey olarak düşünebilirsin ama ben bir hain değilim. Hain olan sensin.
Buraya nasıl döndüğüne şaşırdım doğrusu.
Merhaba. Evet çocuklar, konser için bilet aldınız mı?
Yeni yıl konseri için.
Bize bilet bile almadınız mı? Gerçekten açgözlüsünüz çocuklar.
Kızlar, size erkeklerin enayi olduğunu söylemiştim. Boş ver, kaçak gideriz. Daha önce hiç böyle bir konsere gitmemiştim.
Evet mi?
Mi? Harika.
Harika. Gardiyanlar bizi odadan çıkardığında kendimi rezil etmeyeceğim. Bize bilet bile almamışlar. Şok oldum.
Evet çocuklar, bugün konsere gitmeye hazır mısınız? Evet, bugün eğleneceğiz.
Anlamadım. Neden hepiniz burada oturuyorsunuz? Bonnie'ye seni buraya geri getirmesi için ne söyledin? Kes ve kaç buradan. Sensiz her şey güzeldi ama geri döndün. Yani buradasın. Tekrar değil, bir kez daha.
Tekrar değil, bir kez daha.
Pembe ev sadece sizin değil Froglar.
Genel olarak siz froglar buraya uygun değilsiniz.
Ama sen buraya uyuyorsun yavaş konuşan kız. Sadece yavaşlatılmış mod. Çocuklar en azından bizim için ayağa kalkabilir misiniz?
Biz pembe ve sadığız.
Buradan kovulmak istemiyoruz. Frogslar, ortada Bunny yokken neden suçlamalarınızı sürdürüyorsunuz?
En çok Blondie konuşuyor.
Bilmeyenler için söyleyeyim, Bunny ile biz çok iyi arkadaşız. Bunny'ler olmasa da onların yerine yenilerini Bunny'nin gelip pembe evden bir gösteri yapmasına izin verildi. Anladınız mı? Vay canına, biz mavi evdeyken burada ne kadar çok değişiklik olmuş. Çocuklar, bu doğru mu?
Bunny ve Frogs'un ne üzerinde anlaştıklarını bilmiyoruz. Beyler tartışmayalım derim. Yeni yıl konseri için hazırlanalım ha? Bugün yeni yıl konseri var.
Evet ve orada çok sıkı dans ederiz. Bu nedenle oraya gelmemenizi tavsiye ederim. Çünkü çok fazla alana ihtiyacımız var. Bize arkadan yaklaşmayın. Kızlar, bu konsere gitmiyoruz. Mecbur kalırsak o zaman gideriz. Pekala kızlar, hazırlanma vaktimiz geldi. Biz yıldızlarız. En azından bir gıcırtı çıkarırsanız kendinizi yine sokakta bulursunuz. Anladınız mı?
Ne kadar da işkolikler. Tamam çocuklar, üzülmeyin. Konser için hazırlanalım.
Leya, saymayı bırak. Giyindim bile, hadi gidelim.
Yana bekle, neden acele ediyorsun?
Leya, Bunny'nin bugün konseri var. Gitmiyor muyuz? Merhaba Yana ve Leya.
Merhaba, Yana. Ne beklenmedik bir buluşma. Elbette şimdi Laya'nın alıcı olduğu zamanı hatırlayabilirim. Ama hatırlamayacağım.
Kıyafete ihtiyacımız var ve bu akşam konserimiz var.
Süper kostümlere ihtiyacımız var. En havalı ve en şık.
Merhaba Bunny'ler.
Pekala Bunny, seçin. Her şey gözünüzün önünde.
Yani bir ürün koleksiyonumuz var. Konser için mükemmel. Vay canına.
Vay canına.
Mavi.
Yeşil kostüm alıyorum. Kızlar, benim için bir kıyafete ne dersiniz?
Maya, işte sana bir elbise. Altın. Işıldayacaksın.
Alıyoruz. İstiyorum, istiyorum, istiyorum. Kızlar harika. Hiç denemeden yapalım. Çünkü zaten kapanıyoruz.
Konsere geç kalmak istemeyiz. Evet Bunny'ler.
Harika Redsler, kıyafetler alındı. Konser için hazırlanmaya gidebiliriz. Teşekkürler. Güle güle.
Güle güle.
Yani Yana, paranın sayılması gerekiyor.
Leya, sen neden bahsediyorsun? Geç kalacağız.
Yana, para sayılmayı sever.
Leya, Bunny sana da kibar ve nazik görünmedi mi?
Yana, beni rahatsız etme. Saydığımı görmüyor musun?
Kızlar geç kalıyorlar.
Ve konser yarım saat sonra. Neredeler?
Kızları yalnız bırakmanın yolu bu. Ya çalınmışlarsa? Biri kızlarımızı çaldı bence.
Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Odamızda ne yapıyorsunuz? Bizi mi koruyorsunuz?
Nerelerdeydin?
Ebi ve adamları odana geldi.
Kızlar, konser yarım saat sonra. Ne düşünüyorsunuz? Kızlar, prova yapacak vaktiniz yok.
Çocuklar, prova falan olmayacak.
Prova yapmadan da yapabiliriz.
Bu yüzden odayı boşaltın. Kıyafetlerimizi değiştireceğiz. Ve hemen konsere koşuyoruz.
Hadi kızlar, size inanıyorum. Diana, beni öpmedin bile.
Timur gidelim. Kızların kıyafet değiştirmesi lazım. Ve sen öpücükleri düşünüyorsun ya.
Sizden en iyi konseri bekliyorum. İyi şanslar.
Daha hızlı, daha hızlı.
Ah şu çocuklar. Erkekler işte böyle.
Erkekler işte böyle.
Bu kadar yeter kızlar, üstümüzü değiştirelim.
O benim.
Al şunu.
Bu da benim.
O yüzden kızlar daha hızlı barışalım. Çünkü on sırada olmamız gerekiyor. Kesinlikle on sırada olacağız. Çünkü Bunny ve biz iyi arkadaşız. Durun, Frogslar, neden bahsediyorsunuz? Siz ve Bunny ne zamandan beri arkadaşsınız?
Sen onları ihanet
İhanet ettiğinden beri. Biz de onları destekledik Koç Ebi. Bu arkadaşlığa gerçekten inanmıyorum. Evet, Frogslar mahvoldu.
Umarım bu konser sıkıcı olmaz.
Aslında Bunny'nin sıkıcı konserleri yok. O yüzden ciyaklayan ağızlarınızı kapatın kızlar.
Bay Mike, nasıl konuşuyorsunuz? Koç Ebi, ona bir şey söyle.
Mike, gerçekten çok fazla varsayımda bulunuyorsun. Konuşmanı kontrol et. Evet, ne öğretmen ama.
Ebi, arkadaşlarından hoşlanmıyorum.
Ciddi misin Bay Mike?
Ciddi misin Bay Mike?
Bay Mike, biz bir bütün gibiyiz. Biz de onlardan hoşlanmıyoruz. Kızlar, ben hazırım. İki dakika sonra kirpiklerim hazır olacak.
Ebi.
Ebi, neden böyle konuşuyorlar? Froglar ve Mike, ya sakinleşelim ya da bu odadan çıkın. Biz de burada hazırlanacağız. Ebi dur. Burası Frogs'ların odası. Ve bir kez daha hatırlatıyoruz. Bizler Bunny'nin en iyi arkadaşlarıyız. Pekala kızlar, seyircileri aydınlatalım mı? Hadi yapalım şu işi.
Hadi yapalım şu işi.
Gitmek zorundayız. Büyük ihtimalle zaten bizi bekliyorlar.
Evet çocuklar, herkese mutlu yıllar. Bu gece Bunny konserimiz var. İstediğimiz ilk şarkı ne?
Doll!
Yani Bunny Doll.
А уже она записывается? Позвала всех подруг, сегодня будем отрываться. Модные танцы в тиктоке кривляться. Заказала Uber Black, мы едем в ТЦ. Куплю дорогие брюлики и сумку эл ви. Шикарные платья, куча разных туфлей. Отпросись у мамы, сегодня будет круто. Заводи машину, мы едем домой. Музыку погромче, девичник нас ждет. Весь вечер засиделась в зеркало, все смотрела, не знала, что надеть мне. С этим макияжем я же вылитая кукла. Весь вечер засиделась в зеркало, все смотрела, не знала, что надеть мне. Я же вылитая кукла. Посмотри, у меня же baby face, мои волосы блестят, как full space. Тебе не догнать меня, я здесь. На-на-на-на-на. Смотри, у меня же baby face, мои волосы блестят, как full space. Тебе не догнать меня, я здесь. На-на-на-на-на.
Погромче двигайся в такт. Подруги все в платьях, это полный отпад. Красная дорожка, зацени мой наряд. Я же вылитая кукла. Мама не узнает за сегодняшний бардак. Эти танцы, движения, хочешь, давай к нам. Повтори за нами, делай вот так. Я же вылитая кукла. Посмотри, у меня же baby face. Мои волосы блестят, как World Space. Тебе не догнать меня, я здесь. На-на-на-на-на. Посмотри, у меня же baby face. Мои волосы блестят, как World Space. Тебе не догнать меня, я здесь. На-на-на-на-на. Baby face, World Space, я. Я здесь. На-на-на-на-на. Я здесь, я.
Evet çocuklar, yeni yılınız kutlu olsun. Yeni yılda tüm dileklerinizin gerçekleşmesini istiyorum. Şimdi sıradaki şarkı Hey Oğlum.
Пригласил меня на party, вышла из дома в Гуччи халате, уложила волосы, хватит, все подруги будто бы Барби. Эй, бой, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Эй, бой, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Мне не нужны твои цацки. Мне не нужны твои цацки. Так много цепей, хей, на тебе. Так много проблем, бич в голове. И бабочки снова в животе порхают, порхают. Так много цепей, хей, на тебе. Так много проблем, бич в голове. И бабочки снова в животе порхают, порхают. Я же говорила, может, хватит уже. Ведь меня не удивишь своим платьем Шанель. И можешь долго выбирать свои кольца Картье. Для меня это не важно, важно то, что в душе. Мы приехали на party, вышла из дома в Гуччи халате, уложила и хватит, подруги будто бы Барби. Мы приехали на party, вышла из дома в Гуччи халате, уложила и хватит, подруги будто бы Барби.
Çocuklar, konseri beğendiniz mi?
Evet.
Evet. Sonra devam ederiz.
Эй, бой, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Эй, бой, постой, Поиграю с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки.
Evet çocuklar, sıradaki şarkının hangisi olmasını istersiniz? Yeni kız.
Yeni kız.
Tamam, sıradaki şarkı Yeni Kız.
Новые люди, новые взгляды, новые тренды, старые сзади, новые лайки, новые смайлы, новая школа родным домом стала. Музыка играет моя, все уже знают, что я пришла сюда, чтобы сиять. В школе есть новенькая. Музыка играет моя, все уже знают, что я пришла сюда, чтобы сиять. В школе есть новенькая. А мы потанцуем на задней парте. Никто нам не скажет, что вам уже хватит. Спасибо, учитель, что нас ты не видишь. Мы сделаем пати, как только ты выйдешь. Устроим мы кипиш, кипиш, кипиш. И снимем три клипа, клипа, клипа. Все наши истории в сторис, ведь мы постоянно в ударе. Я вижу, как на меня смотрит самый-самый крутой парень. Музыка играет моя, все уже знают, что я пришла сюда, чтобы сиять. В школе есть новенькая. Музыка играет моя, все уже знают, что я пришла сюда, чтобы сиять. В школе есть новенькая. В воздухе витает наш смех, музыки хватает на всех. От этих танцев нам всем кружит голову. Теперь здесь будет все по-новому, все по-новому. Музыка играет моя, все уже знают, что я пришла сюда, чтобы сиять. В школе есть новенькая. Музыка играет моя, все уже знают, что я пришла сюда, чтобы сиять. В школе есть новенькая. Музыка играет моя, все уже знают, что я пришла сюда, чтобы Сиять в школе есть новенькая. Музыка играет моя, все уже знают, что я пришла сюда, чтобы сиять. В школе есть новенькая.
Okulda.
Yeni kız.
Evet çocuklar, sıradaki şarkı ne? Başka ne duymak istersiniz?
Anne.
Hiçbir şey anlamayacak.
Dinle. Hoşuma gitti. Bu sadece başlangıç Johnny.
Çocuklar, havalı takılmalar yaptığımızda annemin yaptığı her şeyi yaparız.
Bundan haberim olmayacak.
Мама, прости меня, что я красиво так тебе ответила, что ты и не заметила ничего. Ведь пока тебя нет дома, я устраиваю движи, и басы ударят громом от Киева до Парижа. Соберется моя туса, и мы будем до угара. Знаю, ты совсем не в курсе, но оно тебе не надо. А мама, а мама, а мама, мама не узнает. А мама, а мама, а мама, мама не узнает. А мама, а мама, а мама, мама не узнает. А мама, а мама, а мама, мама не узнает.
Çocuklar, annem bilmeyecek.
Прости меня, но как только покинешь дом, мы будем стримить на всю улицу и весь район вечеринку. Ведь пока тебя нет дома, мы звучим в прямом эфире. Моя туса снежным комом пронесется по квартире. Мама, не сердись напрасно, чтоб мурашки и по коже. Бабушка мне говорила, ты была точно такой же. А мама, а мама, а мама, мама не узнает. А мама, а мама, а мама, мама не узнает. А мама, а мама, а мама, мама не узнает. А мама, а мама, а мама, мама не узнает.
А мама, мама, а мама, мама, а мама, а мама, а мама, мама не узнает. А мама, а мама, а мама, мама не узнает. А мама, а мама, а мама, мама не узнает. А мама, а мама, а мама, мама не узнает. А мама, а мама.
Teşekkürler ve sıradaki şarkı Lady Bunny. Çocuklar hazır mısınız? Evet.
Я леди Банни, что ты мне скажешь? На-на-на-на. Но уже поздно, я не твоя. Леди Банни, что ты мне скажешь? На-на-на-на. Но уже поздно, я не твоя. Тусим с ночи до утра, тебя никто не приглашал. Тут леди Ди, ее друзья. Запомни, милый, тебе пора. Как всегда, я на стиле. Барби girl, это про меня. Ты совсем не Кен, малыш, прости, нам не по пути. Я леди Банни, что ты мне скажешь? На-на-на-на. Но уже поздно, я не твоя. Я леди Банни, что ты мне скажешь? На-на-на-на. Но уже поздно, я не твоя. Леди Банни, что ты мне скажешь? На-на-на-на. Но уже поздно, я не твоя. Я не твоя, я не твоя.
Я, я не твоя, я не твоя.
Ama artık çok geç, ben senin değilim. Evet çocuklar, size harika bir yeni yıl havası diliyorum. Ve şimdi bugün için son parça olacak. Kim hatırlıyor? Süper olacak, süper olacak.
Sıcak.
Sıcak.
Мы вышли за школьные двери. Уроки теперь позади. Домашку никто не проверит. Эй, школа, без нас не грусти. Эй! Вокруг снова смех и приколы. Наше время пришло. До свидания, школа. Впереди миллионы классных моментов. Без вариантов, на сто процентов. Зажигай каникулы ярко. Зажигай, зажигай. Будет комментов больше вдвойне. Наши селфи собрали все лайки. На позитивной волне. Зажигай каникулы круто. Круто! Школьные будни пока. Новый движ по новым маршрутам. Будет супер! Будет жара. Oh yeah! В учебе и в отдыхе вместе. Компанией дружной сейчас. Hey! Тусим мы и слушаем песни. Энергия — это про нас. Как вам мотив? Не слабо качает? Эй, все друзья, кто меня знает, прямо сейчас, пользуясь случаем, шлю вам приветы. На свете нет круче вас. Зажигай каникулы ярко. Будет комментов больше вдвойне. Наши селфи собрали все лайки. На позитивной волне. Зажигай каникулы круто. Круто! Школьные будни пока. Новый движ по новым маршрутам. Будет супер!
Süper olacak, sıcak olacak.
Будет жара. Oh yeah!
Evet çocuklar, size mutlu yıllar diliyorum. Ve umarım beraberinde sadece olumlu anlar ve en güzel duyguları getirir. Beğeni atın, kanala abone olun. Zile tıklayın ve yeni havalı serimizi bekleyin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Yeni yılda görüşmek üzere.
Я леди, Бани, что ты мне скажешь? На-на-на-на. Но уже поздно, я не твоя. Леди Бани, что ты мне скажешь?